Oyun gündem haberleri beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dolu dolu olaylı ve olaysız ve üzücü de olmak üzere sevindirici haberler de var gençler. Hadi bakalım seri seri haberlere geçelim. Sizler de abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Ve bu olaylar hakkında, yani oyun gündemlerinin hakkında, şu anki söylediklerim hakkında yorumlarınızı da bekliyorum. Yani video hakkında daha doğrusu kısa bir şekilde, e, bekliyorum. Güzelce tartışalım yorumlar kısmında. Hadi bakalım ilk haberimize geçelim. İlk haberimiz abi sekiz Aralık'ta ücretsiz çıkışını yapan The Finals oyundan bahsetmek istiyorum. Yeni bir F P S devrimi yaratacak bence bu oyun. Çünkü fizik detayı, oyunun çok ilginç bir oyun modu olması, işte hıza dayalı bir oyun olması ve ekip arkadaşlarınızla birlikte co-op ve multiplayer ve online olmak üzere birlikte girebileceğiniz oyun gençler. Tamamen ücretsiz, biliyorsunuz The Game Awards'ta bu oyun bahsedildi ve tam sürümle çıkış yaptı. Sizler de deneyebilirsiniz ve ben de, ben de deneyeceğim kesinlikle. Bakalım yeni bir devrimsel bir F P S oyunu mu geliyor? The Finals kesinlikle başarı yakalayacağını düşünüyorum. Siz bu oyun hakkında ümitli misiniz veya oynadınız mı oynamadınız mı? Kısaca yorumlarınızı bekliyorum yorumlar kısmına. Hadi bakalım. Bence güzel bir oyuna benziyor. Dur bakalım, ben de bir deneyeceğim. Biz oyuncular genel olarak yeni oyun çıktığı zaman erteleme haberleri görünce çok şaşırırız veya çok da üzülürüz veya çok da kızarız, değil mi? Bunlardan bir tanesi olan ve gerçekten, e, ertelemenin dibini yapan ve rekor kıran oyunlardan bir Ubisoft yapımı, yapımı Skull and Bones'un gençler sonunda on altı Şubat iki bin yirmi dörtte çıkacağını, e, kesinleşti. Sizce bu oyun yine ertelenir mi veya gerçekten oynayabilir miyiz? Sizce Skull and Bones, e, başarılı bir, e, korsan oyunu olabilir mi? Yani korsan yapımı, korsan gemilerle savaştığımız bir yapım olabilir mi? Biliyorsunuz oyun, yani oyun camiasında korsan oyunlar çok nadirdir, yani çok fazla yoktur. En azından böyle gemiyle kapıştığımız ve böyle çok güzel loot yaptığımız ve arkadaşlarla zevk alabildiğimiz bir oyun, e, sizce e, başarılı olur mu Skull and Bones? Merakla bekliyorum. Sea of Thieves diyeceğinizi biliyorum ama Sea of Thieves zaten hani tamam başarılı onu biliyoruz ama çok fazla yok demek istedim yani. E, bu, bu tarz böyle korsan yapımı oyunlar. E, ki gerçekten yani sevilen bir yapım aslında. Yani korsan oyunların yarısından çoğu yani tutabilir. Ama işte bunlardan bir tanesi, e, Skull and Bones oldu. Bakalım Sea of Thieves'te yarışacak mı veya Sea of Thieves'ten daha da başarılı olacak mı? Skull and Bones'u bekliyoruz. Ya da ertelenir mi? Onu da merakla bekliyorum. Bakalım yani. Ama on altı Şubat'ta iki bin yirmi dörtte biz, biz oyunculara kavuşacaktır. Bakalım. Kandırıldık. The Day Before geliştirici ekibi gençler, stüdyosu Fntastic Games kapatıyor ve kepenkleri komple indiriyor. Biliyorsunuz grafikleriyle oynanışları bizlerin içine çekmişti bu oyun. The Day Before oyunu. Ama çıkışınla birlikte kötü optimizasyonuyla, buglarıyla oyunu yerden yere çarptı gençler. Gerçekten bizim böyle tokat çarpmış gibi çok kötü çıkış yapmıştı bu oyun. Yani bilmiyorum yani Steam'de de çok olumsuz yorum al-, yorum aldı yani. Bayağı da yani çok sevilmedi. Yorumları rezalet, kötüydü. Ben oynamadım ama gerçekten çevremde duyduğum kadarıyla gerçekten çok kötüymüş oyun. Yani Hiç çalışmıyormuş oğlum, bayağı kötü ya. Artık bu yeni oyunlar niye böyle abi, anlamıyorum ki. Star Wars Jedi Survivor'da da böyleydi mesela. Hiç yani doğru düzgün çalışmıyordu. En yüksek ekran kartlarda bile çok kötüydü yani. Ben bunu hatta bahsetmiştim sizlere inceleme videosunda Star Wars Jedi Survivor'da da. Nitekim de bak The Day Before'da da böyle çıktı yani. Kötü optimizasyon, kötü bug'lar, şunlar bunlar, oyun bildiğin çalışmıyormuş. Zaten Steam'de de kaldırıldı gençler yani platformda hiçbir şekilde erişemezsiniz. Komple The Day Before fişini çekti, kaldırıldı. Hiçbir şekilde de güncelleme gelmeyecek. Alan ekipler de yani alanı arkadaşlar da bundan sonra iade yapılmayacakmış. Aynen o şekilde oynamaya devam edeceklermiş. Bir Erzurum iki vakası daha yaşandı. Bakalım abi hayırlısı, artık bu tarz oyunlar çıkmasın abi. Vallahi bıktım ya. Yemin ederim yani çok göz boyadılar, çok güzel dediler ama fos çıktı bu oyunda. Maalesef gençler bayağı sıkıntılı. Rockstar Games G T A altıyı duyurdu ve yine rekorlar kırdı biliyorsunuz. Y T yani Y T yani YouTube istatistikleri bayağı zorladı. Ama fragmanda birçok gerçek olayları da alıntı yapmayı seviyor biliyorsunuz sahnelerde. Bazı şeyleri paylaşmayı seviyor Rockstar Games. Onlardan bir tanesinde gençler Floridalı Joker adlı biri vardı, hatırlarsanız fragmanda görmüştünüz. Ve o abimiz kendisini ben olduğunu iddia edip iki milyon T L istemiş Rockstar Games'ten. Bir telif atmış yani telif isteği var yani böyle para isteği var. Sizce gerçekten Rockstar bu parayı ödeyecek mi veya gerçekten Floridalı e, <laughs> Joker adlı dediğimiz abimiz hani kendisini olup e, inandırıp yani mahkemelerde böyle böyle olaylarla e, aşırı neşir yapıp sizce iki milyon doları Rockstar Games'ten koparabilecek mi? Ne diyorsunuz siz bu konu hakkında? Gerçekten Rockstar yani o kadar şeyle uğraşmakla meşgul ki her sene böyle oluyor bu Rockstar'da. Yani G T A beşte de böyleydi. Bir tane kadın bir kadın, kadın vardı böyle bir e, sarı saçlı bir kadın vardı. O olayda da aynı bu şekildeydi yani. Sarı bir saçlı kadın benim diye iddia etti o oyundaki. Ondan sonra yine telif melif falan olaylar oldu ama orada parayı alamamıştı. Kendini ikna edememişti yani oyun karakteriyle benim olduğunu falan filan derken. Sizce de yani yine bu olayda da e, Floridalı Joker abimiz sizce iki milyon T L'yi Rockstar'dan alır mı almaz mı? Gerçekten yorumlara bekliyorum. Yani ya abi şu oyun bir çıksın artık da şu olaylarla bir karşılaşmasın. Ya baba işte mis gibi popüler olmuşsun. Oyuna koyulmuşsun yani. Ne gerek var iki milyon T L istemeye? Yani daha da belki popüler olacaksın yani. Daha da sevilen bir şeyler olacak. Yani bunları düşünmeden direkt iki milyon T L dolarla <laughs> Rockstar'a telif istiyor yani parası istiyor. Anlamadım yani, çok garip. Neyse siz bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum artık. Evet gençler, bir güzel haberden bahsetmek istiyorum. God of War Ragnarok biliyorsunuz çıkış yapmıştı iki bin yirmi ikide ve onun D L C'si çıkacak falan diye her yerde söylentiler vardı. Nitekim de de Game Awards'ta da görmüştük zaten. Free bir D L C geliyor aynen. Yani bedava bir oyun geliyor aslında. Ee, God of War Ragnarok Valhalla D L C'si gençler roguelike türüyle olacak yani. Eski o God of War var ya üçlemesi, Yunan mitolojisini ele aldığımız. İşte oradaki arka plan müzikleri çalacak falan, eski müzikler işte challenge Bir mod gelecekmiş falan dediler. İşte Valhalla'da aynen bu şekilde geliş yaptı ve şu an zaten indirilebilir halde, sizler de indirebilirsiniz bedava bir şekilde. Ama God of War Ragnarok'unuz varsa öyle indirebilirsiniz bu arada. Hani yoksa direkt alamıyorsunuz maalesef. Oyuna sahip olmanız lazım God of War Ragnarok'u. Ee, ama güzel yani, en azından bedava olması bizim için çok güzel bir avantaj. Zaten Türkçe yine her, her daim oynayabilirsiniz. Kratos abimiz geri döndü diyoruz ve haberden de bu kadar diyoruz abi. Sizler de bu haberleri sevdiyseniz veya e, şu anki haberler hakkında düşünceniz de varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Benim kaçırdığım haberler varsa, çok önemli bir şeyler varsa lütfen yazmayı da ihmal etmeyiniz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olursunuz. Bay bay.